Hocam Allah razı olsun. Size e, size ama bütün alimlere ve özellikle hadis kitabı, hadis ravisi olan kimselere soruyorum esasında. Şimdi Türkçemize giren peygamber kelimesi Kur'an-ı Kerim'deki Nebi ve Resul kavramlarını tam karşılamıyor değil mi hocam? Nebi ve Resul.
Karşıla.
Her ikisini de birden mi karşılıyor?
Bir zorluğumuz var. O kadar işimize yarıyor ki peygamber kelimesi Farsçadır.
Evet.
Ha, işimize yarıyor. Bak şimdi anlatayım size nasıl işimize yaradığını.
Anlatın inşallah, ben sonra sorumu sorayım size.
Aha, bak şimdi onun cevabını vereyim sana. Şimdi Kur'an'da Resul hem melek için kullanılır, Cebrail için kullanılır, hem peygamber için kullanılır. Şimdi siz Resul kelimesini Resul olarak verirseniz o zaman melekleri de peygamberi yaparsınız veya peygamberi melek yapmış olursunuz, Cebrail yapmış olursunuz. Bak bu zorluk var yani. Bak çok ciddi bir konudur bu. Efendim e, elçi desek, yani Resul kelimesinin yerine elçi olarak kullansak, ki öyle kullanıyorum ben mealimde. E, elçi e, o zaman meleğe, Cebrail'e elçi diyeceksin. Efendim e, peygambere de elçi diyeceksin. Anlaşılmaz bu, karıştırırsın. Şimdi ne yapıyoruz biz mealde? Ne yaptım ben onu söylüyorum size. Biz meleklere elçi diyoruz. Resul'e ve Nebi'ye peygamber diyoruz. O kadar güzel anlaşılmış oluyor ki, ayrılmış oluyor ki birbirine dahil etmiyorsun bu kavramları. Çünkü ayırmak mümkün değildir bunları. Yani Resul'le Nebi, sonra bu Nebi kelimesini farklı manalara anlatmışlar bize gelene kadar, kitap verilmeyen peygambere denilmiş Nebi filan. Bunlar yanlış şeyler. Bunlar hurafe şeyler. Efendim Hazreti İsa Beşik'te konuşurken Meryem suresinde Ataniyel kitabe ve cealeni nebiyye. Bak bana kitap verdi ve beni nebi kıldı. Demek ki nebiye kitap veriliyormuş. <laughs> Yani bunları tefsirde yazdım ben.
Evet.
Bunlar çok yanlış şeyler öğrettiler bize. Ama şunu bileceksin delikanlı. Bu peygamber kavramı Farsçadan almış olmamız o kadar mükemmel oluyor ki mealde, tercümede Kur'an-ı Kerim'i Pe- Resul'e, peygamber olan Resul'e, Nebiye peygamber diyorsun. E, Resul olan şeye de elçi diyorsun. Meleğe. Meleklere de elçi diyoruz. Yani başka türlü bunun manasını vermek çok zor olurdu.
Şimdi ben asıl sorum şu hocam. Şimdi birçok hadis kitaplarında hadisin başında şöyle: Kâla Resulallah. Allah'ın Resulü şöyle dedi.
Gale Resulullah ha.
Evet. Allah'ın Resulü yani Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü aynı zamanda kendisine Kur'an verildiği için Allah'ın elçisidir.
Dedi.
Aynı zamanda.
Yani hadiste elçi diyebilirsin. Belki karışmaz. Çünkü melek o kadar şey yok ama e, peygamber demekte yarar var. Peygamber dedi.
Şimdi
Allah'ın Resulü dedi. Yani kaliteli bir cemaatte bu söylenebilir. Yani bunun anlayabilen birine söylenebilir.
şimdi ma yantiku alel heva.
Ve ma yantıku anil heva.
Evet. O kendinden bir şey söylemez. Resulullah'a atfedilen bu hadis-i şerifler kendinden midir?
Bu hadis değil, bu ayettir son okuduğun.
Evet. Yo yo öteki hadisleri söylüyorum.
Necm suresi. Ha, o tek hadis.
Kâle Resulullah diye başlayan hadisler peygamber kendinden mi söylüyor? Yoksa Allah'a iftira mı ediliyor?
Vahiy midir?
Sorun bu hocam.
Evet. Şimdi ve ma yantıku anil heva, arkadaşımızın dikkat çektiği nokta belki sizin e, biraz biraz daha ilmiye kaçıyor bu konu, yani ilahiyat bilimine e, giriyor bu konu. Ve ma yantıku anil hevayı anlamamışız. Anlamamışlar yani. Çünkü ve ma yantıku anil hevayı tuttular, hadislere de söylediler. Yani Peygamberimiz hiçbir hadisini kendi kafasından söylememiştir. Allahu Teala vahyetmiştir. Onun için vahyi ikiye ayırmışlar. Vahyi matlu, vahyi gayrimatlu diye vahiy bize okuttular, öğrendik biz yani ilahiyatta okurken. Efendim yani e, bizatihi Kur'an-ı Kerim'in vahyi matluvdur. E, hadislerle gelen vahiy gayrimatludur. Yani o bizim bildiğimiz Kur'an-ı Kerim'den değildir işte. Hadislerdir onlar. Gayrimatludur onlar. Dedikleri bu ayrım var. Tabi bunlar yanlış bir şey. Efendim ve ma yentuku anil heva, yani Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Peygamber kendi hevasından söylememiştir. Kur'an-ı Kerim bizatihi vahiydir. Ayetin devamı var. Yani ve necmi izâ heva ma ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Onun o Kur'an-ı Kerim kendisine vahyedilendir. O vahidir. Onun söylediği bu sözler Kur'an-ı Kerim sözleri vahidir demek istiyor. Ama Peygamberimizin her yaptığı vahiydir anlamına gelmez. Yani her söylediği, pardon, ya yaptığı olabilir de her söylediği e, vahiy ile gelmiştir. Her hadis vahiydir bugünkü elimizdeki hadisler demek çok yanlış. Yani bu bu yanlıştır. Böyle bir e, şey yapılamaz. Ve ma yantiku anil hevanın içine dahil edilemez. Yani peygamber bütün konuştukları vahiydir. Ee, öyle bir şey olamaz yani. Öyle bir şey yok yani. Yani vahiy Kur'an-ı Kerim'in kendisidir.
Ha, ilham var. Cebrail devam ediyor. Cebrail'in görevi bitmedi. Bütün ilim adamlarına ilham taşıyor. Yani bütün buluşlar, bütün yeni buluşlar, bilimsel buluşlar hepsi ilhamla oluyor. Onlar Cebrail'in taşıması oluyor. Çünkü aksi takdirde Allah'ın haberi olmadan herhangi bir insan bir buluş yapamaz. Yani bu te- cep telefonunu yapan adam ilhamla yapmıştır. Televizyonu bulan adam, efendim elektriği bulan adam, bunlar hepsi ilham olmuş. Çünkü Allahu Teala kim olursa olsun e, kafasını yoran adama, o frekansı tutturan adama, çünkü insan beyni çalışınca bir frekans tutturuyor. Bir de bakıyorsun elektriği Allahu Teala ona bulduruyor, ilham ediyor. Dolayısıyla hala Cebrail devam ediyor ilhama, devam ediyor ama vahiy bitmiştir.